Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için daha farklı bir video hazırlıyorum. Biliyorsunuz ki yarın TEOG var. Ve ben de geçen seneki TEOG mağdurlarından birisi olarak böyle bir video çekmek istedim. Biraz moral videosu, bilgilendirme videosu gibi bir şey olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok bu videoyu 8. sınıflar için hazırladım ama 8. sınıf değilseniz de hani yakında başınıza bu gelecek. Öncelikle ben TEOG sınavına hiç çalışmadım gerçekten. 401 aldım ama hiç çalışmadım. Hani 401 almak bile benim için büyük bir şeydi çünkü gerçekten hiç <laughs> çalışmadım. Neden çalışmadım bilmiyorum. Çalışsa mıydım diye düşünüyor muyum? Hayır. Pişman mıyım? Hayır. Çünkü özel bir okuldan %50 burs aldım ki bu pek fazla zor bir şey değil. Ama yine de okulumdan memnunum, bu yüzden pişman değilim. Hani benim için bir şey fark etmedi. Yani tabii ki de gönül isterdi ki bir Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazanmak ama olmadı. Öyle. Dediğim gibi toplam 40 yanlış çıkarttım. Çok başarısızım. <laughs> Öncelikle elimde olur da böyle bir video çekerim diye bu TEOG kağıtlarını saklamıştım. Böyle gördüğünüz gibi <laughs> lanetli böyle. Büyük ihtimalle size de böyle kağıtlar gelecek. Ben açıkçası işin başarı kısmından bahsetmek istemiyorum. İşte çalışın, çalışmayın, şu kadar soru çözün bugün demek istemiyorum. Çünkü en ufak bir bilgim yok. Çalışmadım çünkü. Ben size daha çok bir moral <laughs> videosu hazırlamak istedim dediğim gibi. Öncelikle kendinizi lütfen sıkmayın. Eğer çalıştıysanız hakkınızı alacaksınız ki o kadar zor olmuyor. Her şey çok güzel olacak. <laughs> Gerçekten güzel olacak. Emin olabilirsiniz. Kötü bir puan alırsınız olur da ki bunu hiç aklınıza getirmeyin. Eğer çalışmadıysanız ki bendensiniz. Yani zaten eğer çalıştıysanız hakkınızı alacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Ama eğer çalışmadıysanız ki yani bendensiniz. Siz de en kötü bir özel okuldan bir puan alırsınız her şekilde ki özel okuldan burs almak kötü bir şey değil. Yani sonuçta okulu neredeyse bedavaya getirmiş oluyorsunuz. En kötü bir özel okula burs alarak girerseniz. Ama hedefinizde Fen Lisesi, Anadolu Lisesi gibi hedefler varsa umarım hepsine girersiniz. İstediğiniz her şey istediğiniz gibi olur. Emin olun çalıştıysanız hakkını alacaksınız zaten. Dediğim gibi ama ben bundan daha çok, TEOG'dan daha çok şimdiki 8. sınıf arkadaşlıklarından bahsetmek istiyorum. Şimdi işte liseye geçeceğiz harika falan diye düşünüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben şu an lisedeyim. Okulumu da seviyorum gayet, arkadaşlarımı da falan ama yine de hani lisede biraz daha herkes derslerine odaklanmış oluyor ve hani aynı samimiyet olmuyor ya da benim okulum mesela 8. sınıfım benim mükemmeldi. Belki okulumdan öyle olacak ama gerçekten mükemmeldi. Derslerimiz iğrençti, öğretmenlerimiz iğrenç. Aslında bir iki tanesi iyiydi ama sınıf ortamı, yani bir keresinde sınıftaki herkes arkadaştı.
Erkek, kız, hepimiz arkadaştık yani kimse yalnız kalmıyordu. Şimdi yine lisede ister olur olmaz herkesin kafası artık büyüdüğü için ve aklı erdiği için biraz daha seçici davranıyorlar. İşte ne bileyim biraz daha kaliteli olsun o gibi seçici davranıyorlar. Bizde öyle değildi 8. sınıfta. O yüzden yani bilmiyorum, belki sizin liseniz daha iyi olacak. Belki benim 8. sınıfım mükemmel olduğu için bana o şekilde geliyor ki şu anki lise arkadaşlarımı da çok seviyorum. Ama 8. sınıfım benim mükemmeldi yani. O yüzden biraz liseyi, hani lise için heyecanlanmaktan önceki şu anki arkadaşlarınızın değerini biraz bilin. Olabildiğince buluşmaya çalışın sınavdan sonra. Hatta bence yarın sınavdan sonra bir yerde buluşabilirsiniz. Biz öyle yapmıştık. Çok eğlenceli oluyor. Bugün sizden yarın sınav olacağı için istediğim tek şey sınavı tamamıyla unutun. Dışarı çıkın, arkadaşlarınızla buluşun, onlarla konuşun. Hatta bir arkadaşınızı yatılıya çağırabilirsiniz. Veya evinize çağırın, sohbet edin. Lütfen sınavı çalışmayın ve kendinizi kasmayın. Şimdi içinizde bazılarında işte ailemin benim hakkındaki düşüncelerini yanlış çıkartabilirim, bana verdiği emekler. O şekilde düşünceler olabilir. Şunu unutmayın ki hiç kimse sizden değerli değil ve aileniz her şekilde sizi kabul edecek. Yani sırf bir sınav kazanamadınız diye size asla şey etmezler ki. Hani belki bir iki kızarlar çalışmadın, çalıştın diye. En ufak takmayın. Bu sizin hayatınız, sizin başarılarınız. Bunu da kazanamazsınız, üniversitede çok iyi bir yere girersiniz. Bunu hiç dert etmeyin gerçekten. Öyle. Kısacası TEOG'da hepinize başarılar, hepinizi çok öpüyorum. Sakın canınızı sıkmayın. Hepinize çok başarılar, hepinizi çok seviyorum. <laughs>